Şanlıurfa Barosu yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış yılında Şanlıurfa'da vefat eden Bediüzzaman Said Nursi'nin mezarının yirmi yedi Mayıs darbecileri tarafından kaçırılmasına ilişkin Şanlıurfa birinci İdare Mahkemesi'ne dava açtı.
Urfa Barosu olarak merhum Said Nursi'nin kayıp naaşının yeriyle ilgili Şanlıurfa Valiliğinden valilik arşiv kayıtlarının tetkik edilerek bilgi ve belgelerin bulunması halinde tarafımıza verilmesi, valilik kayıtlarında olayla ilgili bilgi ve belge bulunmaması halinde valilikten Genelkurmay Ankara Seferberlik Bölge Başkanlığı'na ve Milli İstihbarat Teşkilatı kayıtlarında merhum Said Nursi'nin kayıp naaşı ile ilgili bilgi ve belge bulunmamasının mümkün olmadığı hususu açık olduğundan ve böyle ağır bir insanlık suçunun sır olamayacağından bahisle de bahsi geçen kurumlara müzekkere yazılarak kayıp naaş ile ilgili bilgi ve belgelerin tarafımıza verilmek üzere istenilmesi talebinde bulunmuştuk.
Mahkeme açılan dava ile ilgili iş bu davayı açmaya ehil olmadığından dolayı davayı ehliyet yönünden usulden reddetmişti. Red kararı üzerine Şanlıurfa Barosu, Gaziantep Bölge İdaresi Mahkemesi dördüncü İdari Dava Dairesi'ne kararın tekrardan incelenmesi için başvuruda bulundu.
Şanlıurfa Valiliği'nin on sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihli cevabı yazısında Valilik arşivinde konuyla ilgili herhangi bir bilgi ve belgeye rastlanılmadığı belirtilerek anılan kurumlara da üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçe Kanunu ile ilgili mevzuat kapsamında tarafımızca başvuru yapılabileceği ifade edilmişti. Merhum Said Nursi'nin naaşı ilimiz idari sınırlarında kaybedildiğinden ötürü Şanlıurfa Valiliği'nin idari olarak bu konuda sorumluluğu bulunan bahisle gerekli araştırmaların yapılması gerektiği halde maalesef valilikçe bu konuda araştırma yapılmayarak talebimizin reddedilmesinden dolayı tarafımızca Şanlıurfa Valiliği aleyhine Şanlıurfa birinci İdare Mahkemesi'nin iki bin on dokuza yedi yüz elli altı esasına kayden on sekiz Haziran iki bin on dokuz tarihinde idari işlemin iptali davası açılmıştı.
Başvuru Bölge İdaresi Mahkemesi tarafından kesin olarak oy birliğiyle reddedildi.
Daha önce ceza yargısı yönünden yapmış olduğumuz başvuruyu suçun mağduru olmadığımız bahanesiyle reddeden AHİM, idari yargı yönünden yapmış olduğumuz başvuruyu da baromuzca iç hukuk yolları tüketilmiş olmasına rağmen iç hukuk yollarının tüketilmemesini ileri sürerek bir kez daha reddetme yoluna gitmiştir. Sözleşmeye göre bu karar kesin olup itiraza konu olamamaktadır. Daha önceki AHİM kararı sonrası yapmış olduğumuz açıklamada belirttiğimiz gibi yaptığımız başvuru sadece Said Nursi'nin kayıp naaşı ile ilgili olsa da başta Şeyh Said ve Seyit Rıza olmak üzere diğer kayıp mezarlar için de örnek teşkil etmesi bakımından çok önemli bir başvuruydu.
Yaşanan gelişme üzerine konuyu takip eden Şanlıurfa Barosu'na kayıtlı avukat Nurullah Küçükoğlu, Baro Hizmet Binası'nda basın açıklaması düzenledi.
Urfa Barosu olarak bu konuda gerekli girişimlerde bulunmaya devam edeceğimizi beyan ediyoruz. Basına ve kamuoyuna saygıyla duyurulur. Urfa Barosu Başkanlığı.